Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle herkesin mayalı zannettiği fakat mayalı olmayan oldukça yumuşacık, böyle puf puf, çok lezzetli ve kolay bayatlamayan bir poğaça tarifi hazırlayacağız. Yapımı oldukça kolay, pratik ve lezzetli bu poğaça tarifi için buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Poğaçamızın hamuru için uygun bir kasenin içerisine 250 milimlik bardak ölçüsü ile 1 su bardağı yoğurt, yine aynı bardak ölçüsü ile yarım su bardağı ayçiçek yağı, 1 adet büyük boy yumurta, 1 yemek kaşığı üzüm sirkesi, dilerseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. 1 silme tatlı kaşığı şeker ve 1 dolu tatlı kaşığı tuzu da ilave ettikten sonra bu malzemeleri güzelce çırpıyorum. Malzemeleri yeteri miktarda karıştırdıktan sonra yine aynı bardak ölçüsüyle unu ilave etmeye başlıyorum. İlk etapta kesinlikle unun tamamını ilave etmiyorum. Unu her zaman yavaş yavaş ilave ediyoruz. Yine 250 milimlik bardak ölçüsüyle 2 su bardağı unu ilave ettikten sonra 2 paket kabartma tozu ilave ediyoruz. Kabartma tozunu da ilave ettikten sonra spatula ile tüm malzemeleri iyice bir karıştırıyorum. Ve sonrasında geri kalan un miktarını yavaş yavaş ilave ederek artık elimle yoğurmaya başlıyorum. Ben bu tarif için toplamda 250 milimlik bardak ölçüsü ile 3 su bardağı artı yarım su bardağından çok az kalacak şekilde un kullandım. O yüzden lütfen sizler de ununuzu yavaş ilave edin. Kesinlikle katı bir hamur yoğurmayacağız. Çok yumuşak, kulak memesi kıvamında ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Her tarifte belirttiğim gibi bu tarifte de belirtmek istiyorum. Lütfen ununuzu yavaş yavaş benim yaptığım gibi ilave edin. Unun markasına, kalitesine, cinsine, hatta kullandığınız yumurtanın büyüklüğüne göre alacağı un miktarı her tarifte değişkenlik gösterecektir. Hamuru yeteri miktarda toparladım. Bir miktar daha yoğurup daha yumuşak bir hamur elde edeceğim. Bakın böyle pamuk gibi yumuşacık, ele yapışmayan bir dokusu var. Şimdi artan un miktarını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Yarım bardağın da yarısını kullanmış oldum. Şimdi sizlerle birlikte hamuru rulo haline getiriyorum ve parçalara ayırıyorum.
Hamuru öncelikle böyle gelişigüzel parçalara ayırdım. Sonra mandalinadan biraz daha küçük olacak şekilde bezeler oluşturdum. Toplamda 20 adet poğaça elde etmiş oldum. Dilerseniz böyle pürüzsüz bezeler elde etmek zorunda değilsiniz. Ben şekil verirken güzel poğaçalar elde etmek için her birini böyle özenle bezeledim. Bezeleri bir kenara aldıktan sonra uygun bir kasenin içerisine üzeri için 1 yemek kaşığı dolusu pekmez ve yarım çay bardağı su ile bir bulamaç hazırlıyorum. Pekmez iyice çözülene kadar karıştırdıktan sonra bulamaçı bir kenara alıyorum ve yine aynı kaselere biraz kavrulmuş susam ve bir diğerine de çörek otu ve kavrulmamış susamı karıştırıp mantolama işlemi için kullanacağım. Sizler farklı malzemelerde kullanabilirsiniz. Herhangi bir bezeyi alıp tepsiye bakan yönünü yukarı çeviriyorum ve parmak uçlarımla bir çay tabağı büyüklüğüne getirdikten sonra içerisine kaşar peyniri ilavesi yapıyorum. Sizler dilerseniz beyaz peynirle ya da farklı malzemelerle de hazırlayabilirsiniz. Son olarak da altını bu şekilde bütün hale getiriyorum ve tamamen yapıştığından emin olduktan sonra poğaçayı mantoluyorum. Alttaki hamurlar iyice yapıştıktan sonra önce pekmeze sonra da kavrulmuş susama batırıp her yerine gelmesini sağlıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye tüm poğaçaları diziyorum. Ve sizlerle birlikte bir iki tane daha bu şekilde poğaça hazırladıktan sonra artık pişirme aşamasına geçebiliriz. Ortalama 10 tane poğaça hazırlar hazırlamaz hemen fırını 180 derece fanlı bir şekilde ısıtmaya başlıyorum. Poğaçalarımızın hazırlığı bittiğinde mutlaka fırının ısınmış olması gerekiyor. Lütfen poğaçalara şekil verirken altının iyice yapıştığından emin olun ki şekilleri bozulmasın. Artık poğaçalar hazır. Her birini yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye yerleştirdikten sonra önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırına alt rafa yakın olacak şekilde pişmek üzere yolluyorum. Poğaçalarımızın içinin hamur kalmaması için son olarak üzerlerini keskin bir bıçak ile kesiyoruz ve hava kanalları açıyoruz. Artık son olarak bu işlemi yaptıktan sonra poğaçalarımızı ısınmış olan fırına yolluyoruz. Poğaçaların altı üstü iyice kızarıp kabarana kadar, nar gibi olana kadar pişiriyoruz. Ortalama 35 dakika içerisinde fırınından fırınına farklılık göstererek pişecektir. Lütfen sizler de poğaçalarınızı kontrollü bir şekilde pişirin. Evet, artık poğaçalar hazır. Altı üstü nar gibi kızardı. İlk sıcağının çıkması için bir miktar bekliyorum ve sonrasında sizlerle birlikte iç dokusunu test ediyorum.
Poğaçalarınızı dilerseniz buzlukta da muhafaza edebilirsiniz. Ben bir miktarını buzluğa kaldırdım. Bakın altı da üstü de nar gibi kızardı ve dışı çıtır çıtır gerçekten. İçi de pamuk gibi yumuşacık. Şimdi sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Kaşar peyniri ile yapmayı tercih ettiğinizde mutlaka sıcakken tüketin. Çok soğumasın ki kaşar sertleşmesin. Fakat farklı iç harçlarıyla yaparsanız daha da lezzetli olacak bir poğaçadır. Şöyle yakinen sizlere içini göstermek istiyorum. Kesinlikle hamur kalma diye bir şey mevzu bahis değil. Aksine daha böyle yumuşak, daha böyle ağızda eriyen bir kıvamı var. Sirkenin verdiği o güzel aroma ve karbonatların acısını da gidermesi ekstra bir artı oluyor bu poğaça için. Dışı kıyır kıyır, içi de yumuşacık bu poğaça tarifini umarım benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.